Erol, ne haber?
Sağ olun komiserim, sağlığınıza duacıyız.
Eyvallah. Ya bir ara benim odaya uğrasana. Seninle bir şey görüşeceğim.
Emredersiniz komiserim.
Özel ha.
Olur.
Komiserim hoş geldin.
Günaydın Esra. Çok şık olmuşsun bugün.
<laughs> Teşekkürler.
Ne var ne yok?
Bugün hareketli.
Öyle mi? Hadi söyle de çaylasınlar bizi madem.
Ceyhun komiserin odasına iki çay söylesene.
Evet, dinlemedeyiz.
Ee, Kavacık'ta bir depoyu soymuşlar. Güvenlik kameralarından eşkallerini belirledik. Ekipler peşinde.
Evet.
Küçük suda eve giren hırsızı yakaladık.
Kimmiş?
Damat.
Şaka.
İfadesini aldım. Kaynanamla karım bir oldular. Düğünde takılan altınları vermiyorlardı. Çaldıysam kendi altınımı çaldım diyor.
<laughs> İdolümdür. Ee?
Ee, Esteban dosyasıyla ilgili güvenlik görevlisini çağırdık sorgu için. İçeride bekliyor.
Tamam güzel. Ben sorguya gidiyorum. Ressam da gelsin söyle, tamam mı?
Tamam.
Bari bu akşam erken çıkalım.
Aa, evet ya. Geçen gece geç oldu yemedik. Akşam sizin şu komşuların Çin restoranında mı yesek yemek?
Ya yemeyiz çünkü bu akşam annemle biz onlara gideceğiz yemeğe.
E, iyi işte ben de geleyim.
Kızım lokantaya değil eve gideceğiz. Hani yanlışlıkla baskın yaptığımız yer var ya, hatalı ihbar yüzünden.
Ee, anladım. Deryalara yani.
E deryalara yani.
Önce o gece nöbetçi olduğunu sakladın. Neden korkuyorsun lan sen?
Mehmetciğim, şimdi biz bir haftadır seni buraya çağırıyoruz. Değil mi? Peki Mehmet, bir haftadır neden gelinmiyor Mehmet ha? Neden? Bak ben konuşurken benim yüzüme bak ama, tamam mı? Ne olur. Ben çok çok sinirli bir adamımdır ben, tamam mı? Tamam.
Tamam komiserim.
Tamam, aferin. Şimdi bizim arkadaşlara o gece kulübeden yarım saat ayrıldım demişsin. Ne yaptık o yarım saatte Mehmetciğim?
Kapı, kapı. Kapı, kapı, aç kapı. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Ya abi be.
Esteban'ın arkadaşlarından birisi arabamdan ses çıkıyor, bir bakar mısın dedi. Ben bakamam, görevdeyim dedim. Rica edeceğim kardeş dedi. Ben de kırmadım.
Adam seni yarım saat gezdirdi. O sırada tabii kameraların da icabına baktılar. Sen de bunu mal gibi yedin değil mi?
Nereden bileyim komiserim hırsız olduklarını?
Ben komiser değilim, komiser olan o. Rütbeden de anladığın yok. Ne biçim güvenlik görevlisisin anlamadım ki.
Esra bitti mi?
Pardon.
Şimdi Mehmetciğim, seni o gün arabasını alan adamın robot resmini çizdireceksin. Tamam? O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi o güzel kafamızı topluyoruz, tamam mı? Konsantre oluyoruz, tamam?
Komiserim böldüm kusura bakmayın. Ressamın işi çıkmış. Ancak yarın gelebilirim diyor.
O zaman Mehmet Bey'e bir akşam tam pansiyon. Yarın halledeceğime bakarız.
Hadi kalk.
Derya Nevizade. Oho hacı bu kadar sonuç ne? Tabii Nevizade yazınca. Ee, nasıl bulacağım ben bu kızın face'ini? Gel.
Komiserim bana bir ara uğramamı söylemiştiniz ya. Müsait misiniz?
Ha Erol gel gel gel. Ee, yalnız Erol özel bir iş.
Emredin komiserim.
Bu adrese bir adamını yolla. Tamam mı? Sokağa girdiğinde beni arasın.
Baş üstüne komiserim.
Sağ ol. Pişt. Derya. Ne haber? Pişt, ne yapıyorsun? Mısın? Derya bu geçen gün tamamlayamadığımız filmin sonunu görmek ister misin? Ceyhun sen sapık mısın? Değil mi oğlum? Derya'cığım nasılsın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?